Şu yarayı sar sarabilirsen, sevda ateş bir kaledir. Var varabilirsen, var varabilirsen.
Kahramanmaraş'ta aslında herkes biraz şair. Kimimiz çekiçle döver şiiri, kimimiz tesbih tanesine dizer, kimimiz sıkılır küreğinde pişirir. Ama her birimizin yüreğinde mutlaka ama mutlaka bir ısrar.
Meşguldüm, göründüm meşgul gibi, olmadı hiçbir şey. Oturdum, yürüdüm, koştum, titredim, ısındım, olmadı hiçbir şey. Susadım çatlayıncaya, içtim boğuluncaya dek. Kıvrıldım bir cenin gibi, babası, kardeşleri ve annesi gibi. Toplandım bir kefende eski bir perdeden yapılmış, olmadı hiçbir şey. Tökezledim dikildiğimden daha çok ama kalktım nihayetinde, olmadı hiçbir şey.
Yandan jeopark diye nitelendirdiğimiz konularla ya müzik şehri veya gastronomi şehri, hangi alanda olursak olalım yapılan incelemeler sonunda seçilmiş olmakla almış oldular. Sayın Başkanım, saygıdeğer Kahramanmaraşlı
Sen benim sözümle durmaz mı sandın?
Alkışlarınızla sanatçılarımız Coşkun Karademir ve Ayfer Vardar'ı sahneye davet ediyorum.
Bir dikili taş. Sar saçlarına deli gönlümü, bağlamışım çözülmüyor mihriban, mihriban.
Kahramanmaraş'a Edebiyat Şehri ünvanı hayırlı olsun. Kahramanmaraş eminim ki bundan sonra daha dinamik, daha heyecanlı, daha motive çalışmak suretiyle edebiyatın bir şehrin kalkınmasına, sürdürülebilir kalkınmasına nasıl destek olabileceğine ünik örnekler, yani ilk edebiyat şehrimiz olduğu için ünik örnekler, tekil örnekler verecek ve başka edebiyat şehirlerimizin de bu yoldan gitmesine rehberlik edecektir eminim. Yani her zaman bizim bir şeyi dışarıdan almamız gerekmiyor. Bizim de dışarıya söyleyecek çok sözümüz var. İşte bu edebiyat şehri veya tasarım şehri veya müzik şehri veya gastronomi şehri, hangi alanda olursak olalım, yaratıcı şehir olarak yaratıcı bir kültüre sahip olduğumuzun bunlar kanıtlarıdır. Kısa sürede şehirlerimizin sayısını bu listelerde artırmaya çalışıyoruz.
Tabii bugün gerçekten çok mutluyuz. Bugün Kahramanmaraş'ımız için yüzlerce yıldır süregelen büyük bir gerçeğin uluslararası tescille taçlandığı tarihi bir anın heyecanını ve gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Mutlu ve gururluyuz çünkü artık şehrimiz Barcelona'nın, Beyrut'un, Dublin'in, Bağdat'ın, Melbourne'ün, Tanka'nın, Lahore'nin yer aldığı 63 şehirlik çok önemli bir ağın en yeni üyesi.
UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na edebiyat alanında dahil olan kahraman şehrimiz bu ağın bu alanında Türkiye'yi temsil edecek artık ilk ve tek şehir. İşte bugün bu tarihi hakikat artık yalnızca bizim bildiğimiz, bizim hissettiğimiz bir hakikat olmaktan çıkmış, UNESCO tarafından tescillenerek tüm dünyaya ilan edilmiştir. Amacımız bu ünvanı sadece taşımak değil, onu içerikle doldurmak, küresel ortaklıklar kurmak ve bu şehrin edebiyat damarını tüm dünyaya ulaştırmaktır.